Merhabalar, C ile programlama derslerimize hoş geldiniz. Bugün dördüncüsünü yapacağımız C ile programlama örneklerini geliştirmeye devam ediyoruz. Örneğimizi yapmadan önce arkanıza yaslanın, kahvenizi yudumlayın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız videomuza geçiş yapalım. Bugünkü sorumuz fibonacci serisi. Fibonacci serisini umarım biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da korkmanıza gerek yok. Hemen şimdi şurada bu işi halledelim. Fibonacci serisi kendisinden önce gelen iki sayının toplamıyla devam eden bir seridir. bir bir şeklinde başlar. bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi bir diye devam eder. Buradaki olay şudur. Buradaki her bir sayı, şuradan şöyle gösterelim. Buradaki her bir sayı kendisinden önceki iki sayının toplamıyla, örneğin iki sayısı kendisinden önceki bu iki tane bir rakamının toplamıyla oluşmuştur. Buradaki bir sayısı da kendisinden önceki sıfır ve bir sayısının toplamıyla oluşmuştur. Bunun başlangıcı sıfır ve birdir. sıfır ve aslında olmadığı için burada göstermiyoruz ama sıfırla da başlayabiliriz. sıfır, bir, bir eder. bir, bir, iki eder. bir, iki, üç eder. iki, üç, beş eder ve bu şekilde gider. Yani kendisinden önceki iki sayının toplamını her zaman verir bu sayılar. Herhangi bir sayı seçeyim, örneğin yirmi bir. yirmi bir kendisinden önceki iki sayının toplamına eşittir. Veya beş seçeyim. Bu da kendisinden önceki iki sayının toplamına eşit olacak şeklinde düşünebilirsiniz. Bu böyle sürer gider. on üç ile yirmi biri toplar ve bir sonraki fibonacci sayısını bulabilirsiniz. Burası anlaşıldıysa artık bunun programını yazabiliriz demektir. Sorumuz şu: kullanıcıdan bir sayı alarak o sayıya kadar fibonacci serisini ekrana yazılan bir program. Ben burada on üç yazarsam bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç şeklinde bir ifade almam gerekecek veya bin yazarsam bine kadar fibonacci serisini devam ettirecek demektir. Bunun için bir döngü oluşturacağımı biliyorum. Çünkü o sayıya kadar sürekli ilerleyecek. Bu döngü nasıl oluşacak ona bakacağız. Önce kullanıcıdan kaç terim istediğini bir soralım. Hemen printf ile kullanıcıdan bilgi talep ediyorum. Ve kullanıcıya diyorum ki ne istiyorsun? Bizden kaç tane fibonacci, Allah'ım bir yazabilsem. Kaç tane fibonacci serisi istiyorsunuz? Bunu kullanıcıya sorduk. Kullanıcı da bize bir cevap verdi. Scanf ile cevabımızı alalım hemen. Buraya şu işaretlerimizi koyalım. Rakam olarak girecek zaten. Şuraya da değişkenimizi yazacağız. Değişkenimizde ne diyelim? Seri diyelim ya da sayı diyelim. Kaç tane olacağını buraya girsin. Adet de diyebiliriz. Fark etmez. Şuraya da bir hemen sayı isimli değişkenimizi oluşturalım. Çünkü burada tutacağız bilgileri. Burada kullanıcı bilgisini alacağız. Ve kullanıcıdan bu bilgiyi aldığımızda hemen bir döngü oluşturmamız gerekiyor. Döngüyü tabii ki bu sayı adedince oluşturmamız lazım. Yani bizden on tane fibonacci sayısı istiyor diyelim ki. Bu döngü on kere dönecek demektir. Bizim olayımız burada döngünün kaç kere döndüğünü ayarlamak. Buradaki döngü bu işe yarayacak. İ'yi zaten yukarıda hemen şurada tanımlayalım. Şöyle tanımlamamız gerekiyor. İ eşittir sıfırdan başlayacak. Kaça kadar gidecek? Sayımıza kadar gitmesi gerekiyor. İ küçüktür sayı dediğimizde olayı tamamlamış oluyoruz. Ve şöyle artı artı işaretini de koyabilirsem güzel olacak. Buradaki döngümüz sayı adedince dönecektir. dokuz girdi kullanıcı. dokuz kez dönecektir. Bu işe yarayacak. Bizim olayımız bir sonraki fibonacci sayısını bulmak. Bunu nasıl buluyorduk? Şuradan tekrar hatırlayalım. Fibonacci serimiz bu olsun örneğin. Döngümüz aslında sıfırdan başlayacak. Sıfır burada görünmeyen bir sayı ama aslında var. sıfır ve birden başlıyor fibonacci serimiz. Ve bu iki sayı toplanarak bir sonraki sayı elde ediliyor. İlk sayılarımız bunlar. sıfır ve bir. Sonra bir oluştuktan sonra bir bir toplanarak iki elde ediliyor ve bu şekilde devam ediyor.
O yüzden önce bir bu iki terimimizi bir yerde yazmamız gerekiyor. Nerede yazalım? Yukarıda şurada yine belirtelim. Bu birinci terimimiz, bu ikinci terimimiz şeklinde tutabiliriz ve bunları bir hemen şurada belirleyelim. Bu birinci terimimiz sıfır, ikinci terimimiz ise birdir. Bu bizim Fibonacci serimize başlamak için gerekli olan temel terimlerimiz. Bunu oluşturduk ve ne yapacağız? Döngü her döndüğünde bir sonraki terimimizi oluşturacağız. İlk terimimiz zaten T bir, ikinci terimimiz T iki olduğu için döngü üçüncü terimde T bir ile T ikinin toplamını oluşturacak. Ekranımıza önce birinci terimimizi yazdırmamız gerekiyor tabii ki. İlk çıkar çıkmaz birinci terimimizi ekranda basmamız lazım. Bunun için yine şuraya yüzde d ifadesiyle sayısal bir değer basacağımızı belirtiyorum ve T biri ekrana basıyorum. Şimdi bu T bir yerinde durmayacağı için printf yazacağım tabii ki print yerine. T birin içeriği sürekli değişeceği için terim bir yerine bir sonraki terim denk gelecek ve T ikinin yerine de ondan sonraki terim geleceği için sürekli yer değiştireceğiz. O nedenle burası hep değişecek, böyle sabit kalmayacak. Ama ilk girdiği zaman ilk terim olan sıfır ifadesini buraya basacağız. Daha sonra bir sonraki terim tanımlanacak. Ve burada ihtiyacımız olan bir sonraki terim. Sonraki T diyelim biz buna. Sonraki terim ifademizi de şöyle alalım. Sonraki terimimiz olacak. Sonraki terimimiz neye eşit olacak bizim? Nasıl hesaplanıyordu? Terim bir artı terim iki şeklindeydi. T bir ile T ikiyi toplayacağız. Sonraki terimimizi bulacağız. Sonraki terimimiz burada saklanacak. Çünkü biz T bir isimli değişkenimizin artık ayağını kaydıracağız. Çünkü terimler yer değiştirecek. Tekrar örneğimize bir bakalım. İlk örneğimizde terim bir ve terim ikiye bir yakından bakalım. Burası T bir olsun. Şöyle düzeltelim. Şurası da terim iki olsun. Başlangıçta terim bir sıfır, terim iki birdir. Terim biri ekrana bastırdıktan sonra terim bir ve terim ikinin yerleri değişecek. Bu şekilde. Terim bir artık bu olacak. Terim iki de sıfır ile birin toplamından üretilerek terim ikinin içerisine konacak. Dolayısıyla benim T birim silinmeden hesaplamaya dahil edilip sıfır ve bir, şöyle bir önceki pozisyona dönelim bu şekilde. Şunun hesaplanması için, yani neydi? Şu an geçici olan sonraki terim. Sonraki T adında bir değişkenim vardı. Bunun hesaplanması için bu ne? Bu şu anda bu. Bunları da şöyle yerlerine koyalım. Bunlar da böyle. Şimdi sonraki terimi hesaplamak için terim bir ve terim ikiye ihtiyacım var. Önce sonraki terimi hesaplıyorum. Daha sonra terim birin yerine terim ikiyi aktarıyorum. Terim iki terim birin içine aktarılıyor. Dolayısıyla terim bir buraya geliyor. Ve daha sonra sonraki terim hesaplanan sonraki terimde terim ikinin içerisine aktarılırsa ne olur? Şu anki konumuna gelir. Yani terim iki de buraya kaymış olur. sıfır ile bir toplanır ve bir olduğu için terim için ikinin içine aktarılır. Bizim buradaki sonraki terim geçici bir bellek gibi kullanılır. Ve bir sonraki işlemde iki sonraki terim olur. T bir buraya kayar, T iki buraya kayar. Ve böylece terimleri sorunsuz bir şekilde üretmiş oluruz. Önce sonraki terimimizi buluyoruz. Daha sonra T biri içerisine T ikiye aktarıyoruz. T ikiyi buraya aktardıktan sonra T ikinin içerisine rahatlıkla sonraki terimi aktarabilirim. T ikideki değer böylece kaybolmamış olur. Şu şekilde. Ve başa döndüğünde döngü ekrana T biri basar. Bu da bizim bir sonraki terimimizi ekrana basmaya yarar. Bastıktan sonra şöyle araya bir boşluk koyalım. Burayı da kaydedelim ve programımızı çalıştıralım. Şu anda kaç tane Fibonacci serisi istiyorsunuz şeklinde bir soruyla muhatap oldum. beş yazdım. Baktım bakalım ne olacak. Evet, burada bir hata aldık. Bu hatada ne, nerede hata yapmışız hemen bakalım. Sayı yazarken, sayıya bilgi girişi yaparken tabii ampersand ifadesini unuttuk.
Dolayısıyla döngümüz başlamadı. O yüzden tekrar başlatıyorum. beş yaptım ve sıfır, bir, bir, iki, üç şeklinde beş tane sayı elde ettim. beş seri elde ettim. Bunu tekrar çalıştırırsam ben buradan yüz terim istiyorum dediğimde evet karşıma tabii ki integer'ın sınırlarını aşan, burada iki milyonun üzerine çıktığı için, iki milyarın üzerine çıktığı için bakayım üç, altı, dokuz, evet iki milyarın üzerine çıkınca işaretsiz sayılarda gösteremiyordu. O nedenle bu şekilde saçmalamış oluyor. Çünkü artık burada integer sınırını aşıyoruz. Şuraya kadar gösterebiliyor integer sınırını aşmadan. Tabii integer'ın üzerindeki değerleri gösteremez miyiz? Gösterebiliriz. Şöyle yapalım. Integer'ın kaldırabileceği boyutta bir seri isteyelim. Örneğin yirmi tane isteyelim. Gördüğünüz gibi yirmi tane Fibonacci serisini aldık. Bunu arttırabiliriz. Otuz yapalım. Güzel. altmış tane isteyelim. altmış tane de vermiyor. elli tane isteyelim. Evet, elliye yaklaşıyor. elliden üç eksik, yani kırk yedi tane de sınırımız belirlenmiş oluyor. Integer'ın son sınırı kırk yedi tane Fibonacci serisi yapmamızı sağlıyor. Bunu aşmak için de tabii başka teknikler kullanılabilir. Başlangıçta sayının türü değiştirilebilir. Long int yapılabilir. Ama tabii ki onun da bir sınırı var. Sayıların bir sınırı var. Bu dersimizin sonuna geldik. Bu sorumuz böyleydi. Umarım buradaki şu tekniği kavramışsınızdır. Bu aslında önemli bir teknik. Sayı sıralamalarında, küçükten büyüğe sıralamada, büyükten küçüğe sıralamada kullanılan bir teknik. Burada geçici bir değişken içerisine bir değer aktarılır. Daha sonra bunun yerine bu aktarılır. Bunun yerine en baştaki geçici değişken aktarılır. Değişkenlerin yerlerinin sağlam bir şekilde değiştirilmesini, sağlıklı bir şekilde değiştirilmesini sağlamış oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.